Bütün filmi izlettin zaten Ceyda.
Call in the Air Force.
Bir dakika, John Cena mı bu?
Call in the Air Force.
What? <laughs> What? What?
That's not the Air Force.
That's the Decep Decepticons bro.
Run.
Nereye runsın? Adamlar <laughs> helak oldu amına koyayım. Adamlar helak oldu. Nasıl run yani? What kind of run? <laughs> Tarumar oldular amına koyayım. Run. Peki Bumblebee'nin bala göte dövmesi yok mu? Klasik. Bir dakika, bu Starscream mi? Aa, Starscream'le V S atıyor lan. Oğlum siktir git, Starscream'le Bumblebee nasıl V S atabilir ya? Ayağını götüne sokar lan Starscream senin. Puşta bak, piç kurusuna bak. Amına kodumun veledi, sen kimsin, Starscream'le V S mi atıyor bu? Ha değil mi? Blitzwing mi? Eyvallah.
Now you'll die screaming like your friend.
Doğru, burada yazıyormuş. Blitzwing yazıyormuş amına koyayım. Ne bileyim ben uçak gördüm mü Starscream'de. Oğlum çocuktum lan ben bunları izlediğimde. Starscream çıktığında evde böyle duvar yumrukluyordum. Orospu çocuğu bırak artık otobotların peşini <laughs> diye böyle. Annemin kek kalıbı vardı. Tamam mı? Kek kalıbına böyle kolumu sokuyordum. Tekerlek oluyordu o. Hayal gücüne bak amına koyayım, fakirliğe bak. O zaman tüp yoktu Türkiye'de. Tüp bulamıyorduk, sıralardaydık. Kek kalıbını böyle sokuyordum abi, ellerimi böyle iki yandan. Amına koyayım küçülüp motosiklet oluyordum. Anne bak ben otobot oldum diyordum. He he diyordu annem de ya. He diyordu amına koyayım ya. <laughs> Anne ben otobot oldum diye evde böyle I Q'su düşük sümüğü akan çocuklar gibi böyle düşünsene abi, evde küçük bir Ahmet var. Böyle sokmuş abi kek kalıbına. Kek kalıplar olur ya, ortası delik. Böyle onu tekerlek yapmış amına koyayım. Böyle salyangoz gibi bir de küçülüyordum böyle. Arka ayaklarımla ite ite kendimi gidiyordum evde amına koyayım. Ya ben olsam kapının önüne <laughs> koyardım, anladın mı? Annemler iyi dayanmış yani. Bu çocuk inandık şu an diyor. Oğlum biz sizin gibi iPhone'un içine doğmadık ki. Evimizde televizyon var diye biz üst sınıf aileydik amına koyayım. C H P dönemi. Tüp yok oğlum, tüp tüp. Bak şimdi herkesin iki arabası var. Yani. Yani.
Bak benim oyuncağım bile yoktu, kapılara tırmanırdım. Anasını sikeyim ya. doksanlar çocuğu olup şuna yapmayan var mı ya? Allah aşkına şu hareketi yapmayan bir tane çocuk yoktu bizim mahallede. Ananı sikeyim işte bu. Şu, şu... <laughs> Yanlış bastım, elim kayıyor. Dur. Ah, basamıyorum. Cancel. Şunu yapmayan var mıydı abi? Alamıyorum bakayım. Bu da ablam. Karşılıklı iki kapıdan birbirimize böyle bakardık. Şu. doksanlar çocuğunun eğlencesi. Harekete tipe bak amına koyayım ya. Ne çirkin çocuklardık biz ya. Kokulu silgiden direkt kanserojen çekerdik amına koyayım ciğerlerimize. İki K'lıyım yaptım. Sana abin göstermiştir. Amcık sen ne bileceksin? Oğlum bir dakika, bu arada iki K'lılar. <laughs> iki K'lılar yirmi yaşında falan değil mi şimdi? Abi çok yaşlandım ya. Abi çok yaşlandım. iki K'lı nasıl yirmi yaşında olabilir? Siz seks falan da yapıyorsunuzdur şimdi. Abi yasak yasak yapmayın, siz çocuksunuz. iki K, iki K'lı çocuk. Yapmayın seks. Nasıl olabilir? Abi yirmi yaşında adamlar. <laughs> iki binliler. Yapmayın arkadaşlar. Hayır. Hayır, siz çocuksunuz. Seks yapamazsınız. Yasak, hayır canım. Yapmayacaksınız. Hayır efendim. Aa, itiraz istemiyorum.
Tell me where your friends are hiding.
Sik anasını.
I'll never talk.
Is that right? Then let's make it official.
Ananı sikim, lobotomi yapıyor Bumblebee'ye. Aa, yersin lobotomiyi. Yemedim naneyi şimdi. Ha, sesini aldı. Ses telini aldı. Anasını siktim filmin Ceyda ya. Bu sahne atılır mı ya? Ceyda mal mısın? İzleyesim vardı, şimdi izlemeyeceğim. Öğrendik plotu şu an. İlk sahne bu. Tamam okey, sıkıntı yok Ceyda. Devam ki. Tamam, girince beş dakikada görüyormuşuz bunu.
Okey, sıkıntı yok chat.
B one twenty-seven. As a member of the Autobot Resistance, you are a traitor to Cybertron and are hereby sentenced to death.
Oo, sen şimdi nane yemedin mi?
No. No!
Bunu izleyebilirim. Bunu izleyebilirim. Bunu izleyebilirim. Bu olur. Bu iyi olmuş. seksenler vibe'ı aldım biraz. Anladın mı? Dövüş sahnelerinde şey Stayin' Alive çalsa. Ha, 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 Stayin' Alive. Bu ne abi?
Ben Anadolu'yum.